daha önce olmayan günümüzde ise sıkça olmaya başlayan şehir selleri ve şehir taşkınları tamamen insanın ortaya çıkardığı bir faktör. Tabii iklimdeki değişim de bunda önemli bir etken, ani yağışlar önemli bir faktör. Fakat eee bu yağan yağışın ana kanallara, akarsulara ulaşamaması, yataklarının eee asfaltlanması, yataklarının binalarla işgal edilmesi ee, bu alanların yerleşimi açılması ve bunların direnaj özelliklerinin bozulması e, şehir sellerini ve şehir taşkınlarını arttırıyor. Bu tamamen insanın e, doğaya ve doğal çevreye uyumsuz yaşamasının bir sonucu olarak karşımıza çıkıyor. Eğer biz kuru derelerimizi e, şehir içerisindeki platolardaki e, akarsularımızı yapılaşmanın dışında tutarsak buraları yeşil alanlar haline getirirsek e, bir hava kirliliği açısından Yağan yağışın daha rahat direne edilebilmesi açısından, yerin sızdırmazlık özelliğinin devam etmesi açısından birçok açıdan çok önemli. Dolayısıyla şehirlerin içerisinde bu derelerin, bu akarsu yataklarının yeşil kuşaklar olarak kurulması lazım. Dolayısıyla bu dereler yeşil kuşaklar halinde sağlanırsa hem sürdürülebilir kentler, yeşil kentler, hem yaşanabilir kentler hem de şehir sellerinin daha az görüldüğü ve risklerin daha az olduğu yaşam alanlarını oluşturabiliriz.